Herkese merhaba arkadaşlar. Size hemen hızlıcana Kurban Bayramı'nın redem kodlarını vereyim. Bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Buradan etkinliğe tıklıyorsunuz. Etkinlikten önerilenleri tıklıyorsunuz. Burada Kurban Bayramınız kutlu olsunu incele diyorsunuz hemen. Buradan size yazacağım. Ben birini girmiştim. Girdiğimi gene söyleyeyim. Basit zaten. Buraya Bayram Vural Uzul yazıyorsunuz. Al diyorsunuz. Bu kod diyor daha önce girilmiş diyor. Okey diyoruz. Ben girdiydim çünkü denemek için. Millet redem kodu zannetmiş ama herkes oradan giriyormuş. Ben de hemen bulunca bunu sildik. Direkt ikincisi Bayram Kozmika diyoruz. Bu da girilmiş olması lazım. Derken ne yok. Kozmika girilmemiş. Buradan bir kıyafet verdi sanırım. Ben de hep beraber sizinle beraber öğreneceğim. Görev yeri. Tıklıyoruz. Nisa ölmez. Aba. O bak bu iyiymiş bak. Öbürleri sürelileri sevmiyorum. Bakalım Barişg'ye ne ayarlamışlar. Hop. Hemen bakıyoruz. Evet. Barış'ta da aynı şey geldi. Bakalım Barış burada ne veriyor? Oba. Hop. Barış burada da ulan var ya şu adamların hatırına bu onları sınırsız yapamadınız mı yani? Bu adamlar yıllardır size çalışan adamlar. Tugay G'ye Gök'e ne vermişler bakalım. Oba. Oğlum niye sınırlı ki? Yani şu adamlara bir sınırsız yani bence hak ederlerdi ya. Neyse çeviriyorum. Hop. Ne ona da buggy vermişler. Burada görevleri yaparaktan zaten iPhone alma şansınız ve sınırsız alma şansınız varmış. Öyle diyor. Ben biraz okudum, şey yaptım. Ödüllerimi alabiliyor muyum abi? Ödüllerim nerede? Ödüllerimi verir misiniz? Neyse ödüllerimiz herhalde. Şuradan bakalım. Burada da iki tane açamadığımız var. Ha bunları almışız bak. Okey bunları da aldık. Başka bir şey yok mu? Muhtemelen mesaj kutumuza geldiğini düşünüyorum. Hop hemen mesaj kutumuzdan evet aynen. Chat. Bu arada ilk 3 dakika videomdur. YouTube Karanlıklar Efendisi kanalıma da abone olaraktan oradan da etkili videolar paylaşıyorum. Çok gameplay atmıyorum. Sırf böyle işe yarar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada çekilişlere ya da vesaire bu dağıttığım RP'lere nasıl katılacağımı diye sorarsanız YouTube'da canlı yayınlarımda Nono Live'da ayrıca TikTok'ta sürekli RP dağıtıyorum. Bunları neye göre belirliyorum? Bağlantımı kopyalayanlara, beğeni atanlara ve takip edenlere. Yani kesinlikle adam beğenmediyse, bağlantıyı kopyalamadıysa gelip yorumlara abi bana RP ver, UC ver diyen adamlara maalesef ki programlarımızda, çekiliş yerlerimizde gözükmediği için veremiyoruz. Görüşmek üzere, takipte kalın, kendinize iyi bakın. Aldık mı lan hepsini?
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.